Yeniden merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere beş gün kadar kısa bir süre içerisinde tüm bedeninizi incecik yapacak muhteşem bir tarif hazırladım. Eminim çok bilindik bir tarif olabilir ancak benim tarifimle, benim bana özgü tarif ile yaparsanız çok daha fazla kilo vereceğinize emin olabilirsiniz. Tamamen denenmiş bir tariftir. Deneyen herkes kısa süre içerisinde forma girmeye başardı arkadaşlar. Lütfen videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Dilerseniz videomuza başlayalım. Evet, öncelikle malzeme olarak arkadaşlar şöyle birkaç dal kadar maydanoz kullanıyoruz. Hemen maydanozlarımızı güzelce yıkadım. Küçük küçük şöyle doğrayalım. Hemen şöyle bir tane tencereye ihtiyacımız var. İçerisine maydanozlarımızı atalım. Şimdi ise arkadaşlar kullanacağımız malzeme Şimdi ise kullanacağımız malzeme kereviz arkadaşlar. Bugün kereviz saplarından faydalanacağız. Hemen kereviz saplarımı kestim ve şimdi güzel bir şekilde bunları yıkayalım. Kereviz saplarımızı güzelce yıkadık. Hemen şöyle küçük küçük onları da keselim arkadaşlar. Bunları da tenceremizin içerisine aktaralım. Bir diğer malzememiz ise arkadaşlar limon olacak. Hemen limonumuzu da yarısını şöyle küçük parçalara ayıralım. üç dilim de limon ekledik. Şöyle göstereyim sizlere. Şimdi içerisine arkadaşlar üç su bar, üç buçuk su bardağı kadar su ekliyoruz. Tam üç buçuk su bardağı olacak. bir, iki, üç, yarım daha ekleyeceğiz. Evet, şimdi arkadaşlar bu karışımımızı hemen ocağımıza alarak bir on dakika boyunca kaynamasını bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, karışımımız bir on dakika boyunca kaynadı. Artık içecek kıvama da geldi. Hemen şöyle isterseniz süzebilirsiniz, isterseniz şöyle hemen bardağımıza alalım. Ve nasıl kullanmamız gerektiğini sizlere hemen aktarayım arkadaşlar. Kereviz sapları ve maydanoz gerçekten hızlı bir şekilde kilo vermenizi sağlayacaktır. Bunun yanı sıra ödem atıcı etkiye sahiptir ve arkadaşlar ciddi derecede bağırsakları hızlandırıcı etkisi vardır. Eğer ki bu tarifi kullanmaya karar verirseniz lütfen bu tarifin yanında bol bol su içmeye özen gösterin arkadaşlar. Çünkü su ile birlikte vücutta yakılan yağlar dışarıya atılacaktır. Sizler bu tarifi uygularken tabii ki de çok daha hafif beslenmeniz gerekir. Bu tarif ile kısa sürede forma girebilir ve incelebilirsiniz. Yağ yakımı ile birlikte özellikle basen ve sırt bölgenizdeki yağlanmalardan kurtulabilirsiniz. Kereviz sapını şu ana kadar kim kullandıysa herkes yüzde yüz memnun kaldı. Eminim sizler de memnun kalacaksınızdır. Eğer bana herhangi bir sorunuz olursa Instagram Selda Ateş hesabımdan bana ulaşabilir, sorularınızı yöneltebilirsiniz.
Bu tarif ile birlikte nasıl besleneyim, hafif derken nasıl beslenmeliyim derseniz eğer, sabah uyandığınız zaman bir bardak bunu içiyorsunuz arkadaşlar. Ardından kahvaltı yapıyorsunuz. Kahvede, kahvaltıda bir yumurta, biraz peynir, birkaç adet zeytin ile kahvaltınızı yapabilirsiniz. Ekmek tüketimini bu süreçte kesmelisiniz. Ardından öğle yemeğinden yarım saat önce yine bir bardak içiyorsunuz. Öğle yemeğinizi bolca salata yanında bir protein ağırlıklı bir e, yemek yiyebilirsiniz. Tavuk, mantar, balık, et olabilir, köfte olabilir. Ardından akşam yemeğinden önce yine bir bardak içiyorsunuz. Ve akşam yemeğinizi arkadaşlar bolca salata yanında bir kase yoğurt ve bir kase çorba ile günü bitirebilirsiniz. Bu şekilde günde üç defa içiyorsunuz. on dört gün boyunca uygulayabilirsiniz. Bir hafta kadar kısa bir süre içerisinde beş kiloya kadar verdirecektir. Denerseniz yorum bırakmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bugüne kadar bana olan destekleriniz için çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın arkadaşlar.